Bir dakika, enerji içeceğim, hemen içtim ve oynuyorum sana. Adamsın. Diğeri galiba arkadaşını kaldıracak. Bir dakika, ben onları yukarıdan oynayayım. Ve gördüm. Bekleyin lan, kaçmayın, bekle. Bak, akıllı kaçmaya çalışıyor orada. Nereye gidebilirsin en fazla?
Awesome.
Adamı gördüm kanka.
Watch out.
O bende ya, onu vurdum ben. Dediğim gibi. Bu kill benim, kimseye vermem.
Awesome.
Atma siz, boş boş atma. Oğlum MS yüzünden öldüm ya. Adamlar geliyor. Mal işte bak, mal işte bak. Mala bak, mala bak. Tek başına buraya rushlar mı gerizekalı? Nereye gitti arabalar?
Marked a location.
Bomba gelecek.
Bir dakika bakıyorum. Baktım adama. Hadi bana ufaktan bir göstersen be.
Watch out.
Hadi. Hadi be yavrum ve aferin sana. Adam buralarda bir yerde de. Ama molotof attı. Gördüm.
Watch out.
Arkadaşlar, videoyu buraya kadar izlediyseniz beğenip abone olur musunuz?
Awesome.
Adam geldi. Sakin adam. Oğlum ben nasıl vuramadım?
Watch out.